Merhaba arkadaşlar, ben LPS Karamel TV'den Üzüm. LPS Karamel TV'nin yeni minişi miniş değiştik. Şimdi arkadaşımın minişlerini tanıtacağız arkadaşlar. Burada onun bir sürü minişi var. Hepsi de orijinal. Şimdi onları ayırdık. Bu arada bu miniş de değiştim arkadaşlar, bu minişi. Her neyse. Şimdi öncelikle başlayalım arkadaşlar. Burada çilek var. Sen de tanıt birazcık Duru. Çilek var işte. Sonra burada bir baykuş minişimiz var gördüğünüz gibi. Bu tekli satılıyor.
Hayır, o ikili satılıyor.
Ha, tamam. Bir de bu var. Bir de gördüğünüz gibi LPS minişte de vardı ama üstten bakınca dede gibi görünüyor. Ben onu fark etmemiştim. <laughs> Baksana Asya. Her neyse, bu böyle bir miniş. Bak. Böyle bir miniş.
<laughs> Bu da var.
Istakoz miniş var. Arkadaşlar ben minişi her yerde görüyorum ama almıyorum. Çünkü çok tatlı ama çirkin görünüyor.
Bence al. Bence de korkunç.
Bence al.
<laughs> Burada böyle bir kunduz var.
Hiç de korkunç değil. Korkunç.
Bende de bunun eski minişi var arkadaşlar. Böyle. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi birinci serilerimizi tanıtalım. İki tane var. Biri Sunny Nevla, biri de Pepper Clark. Aslında bunlar ikinci seri miniş ama kafaları bubble kafa olduğu için sallanıyor. Ben bunlara niye bubble kafa dendiğini çok merak ediyordum.
Bubble kafa. Değişik.
Her neyse, bu da düşmüşken bunu da tanıtalım. Bunda benim odalı miniş hali vardı arkadaşlar. Böyle bir miniş bu da.
Çok tatlı.
Aynen. Bir de bir Dalmaçyalı var arkadaşlar. Bu da çok güzel.
Bu tatlı.
Sonra da kim kaldı? Dara var. Burada gördüğünüz gibi Dara Longville. Bu bende var arkadaşlar.
<laughs> Ama çok tatlı.
Linda.
Gerçekten çok tatlı.
Evet, bu benim arkadaşım da vardı.
Videomda gördüm hep.
Öldüm.
Videomda gördüm.
Evet.
Ben yerine koydurayım.
Bu kadar değil aslında arkadaşlar. Çantasında daha var ama onları da gösterelim bence.
Kaybolur ya, korkuyorum.
Bu kadar var ya.
Yerli minişi de gösterelim.
Neredeyse bu kadar.
Aynen ya.
Ve yerli miniş. Gördüğünüz gibi vücudu short hair cat ama kendisi bir değişik bir miniş.
Yine şunların ikisini de çıkardım.
Tamam, bunlar da erkek minişler ve sahte.
Diğerlerini çıkartmayın sakın.
Bu da sahte ama bu yerli miniş işte. Değişik bir miniş ama çok güzel.
Yok, karıştırma.
Evet arkadaşlar, arkadaşım minişleri bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Bye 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 bye. Ben yeni video çekmeye başladım. Hadi bye.
Ben çok sevdim bu işi.
Ya kameraya dokunamadım.
<laughs> Her neyse hadi.
Hadi kapat.
Kapatıyorum. Dur kapatayım.